Arkadaşlar hepinize merhaba.
Ben köyde pek memnunum da Benim düğünüme pek gelen olmuyor.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine köydeyiz.
Hiç gelmedi kimse.
Köyde iş bitmiyor.
Belki bir
Telefon çalıyor.
Tamam da o zaman yapacak bir şey yok. Bırak.
Hı?
O zaman
Eşkıya çalıyor burada.
Ne demek o zaman?
Ankara'da geldi. Hep düğün yapıyor.
Olsun.
Arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz seviniriz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün doğal elmalardan
Efendim.
pekmez yapacağız.
Alo.
Kazan kazan.
Alo.
Kazan kazan.
Arkadaşlar bunlar organik tamamen. Gördüğünüz gibi. Şöyle lekeliler zaten. Bakın şöyle. İçinde bir de arı geziyor. Gördüğünüz gibi. Böyle. Bunları kaynatacağız. Güzelce posasını çıkartacağız. İlaçsız, %100 doğal. Çünkü içinden kurt çıkıyor. <laughs> Fatma yenge, içinden kurt çıkıyor.
Kurtlu şey, iyi şey.
Evet, ilaçsız da zaten.
Elma diskoya niye gidermiş?
Elma düz neymiş? Elma?
Diskoya niye gidermiş?
Elma diskoya neye gider? Neden gidermiş?
Kurtlarını dökmek için.
Kurtlarını dökmek için. Güzel espri baba. <laughs> İyi. Şöyle çiçeğimizi açtı arkadaşlar. Şunu da göstereyim size.
Öyle değil mi?
Bu da açtı. Şöyle renge bakar mısınız? Yine bir bal arısı da var üstünde. Gördüğünüz gibi. Arıcık. Arıcık polen topluyor. Kedicik de ayağımın altında. Ne oldu? Ne oldu? Hava soğuk. Şimdi başlayalım. Ben de başlayayım.
Bir taş daha lazım.
Bu da şey, bir de şey kullanabiliriz.
Elmalarımız bitti.
Tamam, bir taşı kullanıp bir tane daha kokusu
İki kazan elmamız çıktı arkadaşlar. Bu elmalardan pekmez yapacağız. Şurada da kuşburnularımız var. Şöyle. Babam topladı. Bundan da marmelat. Kuşburnundan reçel değil kızım, marmelat oluyor. Kazanların yerleri hazır. Ellerim puruşmuşlar ya. Suyun içinde.
Birinin götü fazla şeydi, yaygın değil.
Bakacağız zaten. Onu ayarlayacağız öyle.
Kazanları koyacağız.
Tut.
Tut Fatma yenge.
Bırak hadi bırak.
Komşunun kazanı bu bak. Nasrettin Hoca hikayesine dönmesin.
Şöyle çevirsene sapını.
Sapları ateşe gelmeyecek baba. Pirketli üstüne gelecek.
Ateşi gelmiyor.
Mecbur çekecek.
Yok. Şurası gelmiyor.
Pirketin üstüne geliyor işte baba. Ha. Şunu kalktıracaksınız biraz.
Özgür sen her şeyi yani.
Baba bak. Ateşli yeri şurasıymış bunun daha önceden. Hiç dikkat etmiyorsun böyle ince işlere baba. Oo Miray Hanım. Ödevlere baktınız mı? Neden? Ödevlerin başına. Yemeği yedikten sonra ödev yapacağız. Tamam mı?
Bundan çok var. Sonuçta da
Zahide Nur ödevlerini bitirmiş. Şu çok çok kötü oldu baba bu yana.
Çok. Dur. Ben kaldıran mı kalk.
Kalktın mı zaten?
Yo burası bak burası.
O değil, o değil Fatma yenge, bu kazanı bu yana götüreceğiz siz.
Kazan oraya çektiyse ha?
Ha?
Hadi şunu düşür. Şunu da. Çok kıt koyuyorsun ya.
Bırak hadi gıt olmaz olmaz bir şey olmaz.
Değil değil değil. Altına şey koyacaksınız, takviye.
Yok.
Karışmak gibi olmasın da.
Şu kazan bir aşağı yatık oldu ama.
Hı?
Şu aşağı yatık oldu.
İşte altına şey koyacak baba, kaldıracak. Dengesiz durdu evet.
Neden öyle oldu? Dur at, şu yüksek geldi o zaman oraya.
Neden öyle oldu biliyor musunuz? Geçen sefer o kazan bu yandaydı.
Bunu bu kadar da
Önce şey koyacağız. Biraz bu yüksek geliyor buraya.
Şöyle de çiçeklerimiz.
Üst üste.
Kız sen burada ne yapıyorsun? Bütün tavuklar diğer tarafta, sen buradasın. Hep kendi başına takılıyorsun.
Üste git.
Senin arkadaşların yok mu?
O da kaynak ondan da.
Karabaş. Ne haber oğlum? Çak. Çak. Çak oğlum. Aferin. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Tamam. Tamam. Hadi otur. Oğlum otur dedim ben ayağa kalk demedim. <laughs>
Aynı pirketten aynıdır lan.
Tamam.
La pirketle aynıdır. Adam oradan yerden bir çıkıyorsun.
O kapamak duruyor, ben ondan bakalım diyor.
Baba bu arabanın kontağını kapatmadın mı?
Müzik çalıyor ya.
He. Ha, onun için mi bıraktı? Müzik çalıyor işte.
Tamam.
Evet. Pekmezlik elmalarımız kaynıyor. Fatma yenge, çok ateşi var. Ya dibi tutmasın.
Yok, suyu bol ya. Karıştırıyor mu?
Toplam 3 kazan.
Daha yeni kaynamaya başladı.
Peki bir şey soracağım. Bunlardan ne kadar pekmez çıkacak?
Vallahi 5 kilo şeker koyacağım.
Tahmini.
O zaman 5 kilo da
Tabi buna bir de şeker mi ekleyeceğiz? Başka bir şey.
Daha suyunu kaynatacağız da.
Şimdi bunu kaynatacağız. Bunları kaynadıktan sonra çuvala koyacaksınız.
Çorba koyacağız. Süzeceğiz.
Süzeceksiniz. Ha, döveceksiniz.
Suyunu, evet. Suyunu tekrar yazmadan süzeceğiz. Ondan sonra reçel gibi kaynatacağız suyunu.
He, çuvalda bu pos halinde askıda bırakacaksınız. Biraz döveceksiniz herhalde. Püre olacak çuvalın içindeki. Alttan çıkan suyu da tekrar şekerden kaynatacak mısınız?
Yani tekrar yazmadan geçireceğiz.
Ha, yazmadan geçireceksiniz ayrıyeten.
Ondan sonra suyunu kaynatacağız.
Ondan sonra tekrar suyunu kaynatacaksınız. O da bizim pekmezimiz olacak herhalde.
Aynen öyle.
Herhalde bir 5-6 kilo pekmez bekliyoruz.
Bilmiyorum bakalım.
Kolay değil bunca odun. Gördüğünüz gibi çıta.
Daha ne yakacak? Daha dur, daha yeni kaynattılar.
Çıta. Pekmez hazır alsak daha mı ucuza geldi acaba?
Ama o kadar olmaz.
He tabi lezzeti tartışılmaz. Yani bunun lezzetiyle hazır alınanın,
İnsan burada çalışacak. Alın teri olacak.
yani bunda alın terimiz var. Bir de kendi mesela elmalar görüyorum ben keserken kestim, içinden kurt çıkanları vardı.
Yani.
Yani temizledik. İlaçsız, tamamen doğal. Ağaç bize her sene ne verirse o oluyor. Hiç ilaçlama yok. Hiçbir ilaç yok. Oh maşallah ne güzel kaynıyorlar. Bak bak bak.
Öyle
Renkleri patates gibi dönmüş. Az önce de öyle değildi. <laughs> Aha.
suyu da sararmaya başladı.
Yani bize bu sulardan elde edeceğiz demek ki şeyi. Pekmezi. Neyse bakalım. Artık onu da ekleyeceğim videoya. Arkadaşlar bu birkaç gün sürer bu videonun çekimi. Bir günde bitecek bir şey benzemiyor.
Belki suyu yarına da kalabilir.
Yarın ateşi diyorum ya, yarına kalacak muhtemelen. Çünkü hava saat 3 ki bunlar ne zaman kaynayacak da çuvallanacak da postası çıkarılacak.
Yani. Evet.
Kedicik. Ne yapıyorsun kedicik?
Ceviz için kedi.
Oh.
Antalya çiçeği bak burada olmaz dedi. Nasıl çiçek açtı?
Antalya çiçeği burada olmaz mı? He şu.
Evet.
Evet ama kar görmemesi lazım onun bence.
Seren koyacağız ya kışın.
Ha sere olabilir. Olmaz mı ya? Bu da kendi cevizimizden. Chetner. İnce kabuk. <laughs> Alsaydım atmak içini gösterseydim.
İn aşağı in in. Ceviz kıracağım Kokluyor ya.
İçi nasıl? Beyaz değil mi? Evet, bembeyaz. Bu sene ceviz düşük ama olan da çok güzel, böyle lezzetli.
İçi her zaman beyaz oluyor da.
Evet, her zaman böyle bembeyaz cevizin. Evet. Hop, oradan da tuttum geliyor şeyi. İçindeki. Evet. Afiyet olsun.
Bunu böyle işte işte.
Ateşte ne güzel ısıtıyor.
Öyle
Evet arkadaşlar. Kazanları kaynamış ben şekerleme yaparken. Şöyle. Bunlar soğan çuvalı. Bu şekilde. Önce yazmadan mı geçiriyorsun Fatma yenge yoksa? Ha, önce çuvala koydun, suyu aktı, ondan sonra yazmayla kovaya koydun. 3 kazandan bir kazan su zor çıkmış. Daha bir de bunu kaynatacağız.
Şimdi o olacak zaten artık pekmez.
He, yani o su olacak pekmez. Bu şekilde de akacak, böyle tekrar kazanın içine akıyor suyu. Elma bozosu. Evet, pekmez. Zahide Nur. Ablana çağırsana kızım, yukarıda bardakları falan kaldırsın. O ne dedi? Köylü kızım, sen kahvaltı tamam bize kahve mi yaptın getirdin?
Ne kahvaltısı ya kahvaltı.
Karpuz yiyen köylü kızım.
Kahve pişirdim size.
Kahve demiş.
Abi çiçekleri de çeksene.
Pekmezlerimiz. Sündür bakalım Fatma yenge, sünüyor mu gayrı?
Sünmez daha şeker koymadım.
Şeker koymadın mı?
Yok. Bak.
3 kazandan çıkan yarım kazan su.
Daha azalacak o.
Şerbet bu kadar.
Şeker koyacak mı?
He. Nebiye çiçekleri açmış ha.
Çok güzeller değil mi? Şu bora baksana şunu.
Evet, oh. Baba sende keyifti kimse de yok ha. Afiyet olsun.
Şunun güzelliğine baksana.
Bak arılar polen topluyorlar. Bak bal arıları. Acaba bu arılar kimin kovanından?
Dün de öyle yaptım bu.
Şşt, Eylül kardeşine kaynama bakalım. Kedicik gel. Oy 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 oy. Gel seni sevelim biraz. Oy oy.
Hayır.
Telefon yasak.
Baksana şuna bak.
Evet, bir kedimiz orada var.
Çiçeklerin içinde.
Pekmeze devam.
Ekmekleri kenardan yiyor. Ekmek doğramadım mısın? Doğradım ben bunlar ekmek.
Evet, şekerini katıyoruz. Hadi. Dök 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 dök. Affetme. 2,5 kazan, 3 kazan elma. 5 kilo şeker.
Sonuçta kaç kilo şey çıkacak ya?
500 kilo 500 kilo odun.
5 bile yeter de bunlar.
Hayır, 500 kilo odun.
Bak yenge bak.
Biz hazır almaktan daha maliyetli oldu bu iş. <laughs> Harcadığımız suyu hesap etmiyorum. İşçiliği hesap etmiyorum. Neyse, belki tadı değişik olur. Tayini Antalya'dan susam getirelim de tayin de yapalım bari. Duman olduk be.
Duman altı oldu.
Ben bir suyumu içeyim.
Nerede bulmuşlar onca balonlara şeyleri, bidonları.
Bir
İş yerinden bir adam vermiş.
parayla almamış değil mi?
Damacanlar da var. 3-4 tane damacan var.
Ne parası ya? Para nerede? Süt mü satıyoruz gari?
Süt dökülüyor ya, o olan vermiş.
Sütler bitti.
Evet, inekler aramaya çıktık. Bir de ineklere bakalım dedik.
Allah'ım yine kamerayla gel.
Zaydenur, sen katrandan çıkabilirsin. Seni çekmek istemiyorum. Sen çıkabilirsin. Hah, seni çekmek istemiyorum. Çık dışarı. Ne demek bana ne? Bak kelebekler var. Bak sarı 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 uçuyorlar.
Abi. Sen abla hatırlıyor musun?
Gördün mü?
Ben sana çiçekleri sevmiyordum da. Onları şey yapıp beyaz çiçekleri alıyordum. Adam.
Manzaramız da güzel.
Çok güzel.
He?
Güzel var.
Sabahleyin şurada tepede bir topluyordum ya abla, topluyordum kuşburnu.
Özgür amca. Bak orada Türk bayrağı bile vardı tepede.
Evet, kuşburnu kıpkırmızı olmuş.
Evet, çok güzel.
Evet. Temizden baba şurada bir sabah kahvaltı yaparken topluyorlardı.
Ne zaman? Bu zaman mı?
Hayır, bugün sabah şurada şeyde. Şurada tepe Türkmen'de. Şurada.
Vallahi Sen bunu yapmak istiyorsun ama.
He, topluyorlardı. Toplasınlar tabii canım. Doğada var bu.
Toplasana da ben toplayanı ben bir şey demiyorum ki ya.
Aynen. Oh. Hava bugün çok güzel.
Çok güzel. Ilık hava.
Güneşli.
Hem ılık.
Hem ılık.
Sıcak da değil, soğuk da değil.
Sıcak değil, soğuk değil. Tam böyle kıvamında.
Şurada şurada.
İlkbahar havası.
Aynen ilkbahar havası gibi.
Soğuk var ama ilkbahar havası.
Yalnız inekler görünmüyor baba.
Ne olur bu hemen?
Çan sesi falan da duymuyorum. İşin kötü tuhaf tarafı. Ne oldu?
Yok bir şey. Çiçek bulamıyoruz.
He?
Çiçek yok.
Kızım sonbahar şimdi hep öyle çiçek olmaz ki.
Evet böyle
Bak aşağıda biri topluyor baba. Bir kişi daha topluyor orada.
bakın yani.
Kuşburnu topluyorlar kızım. Kelebek o.
Özgür amca.
Kızım kelebeği yakalama. Efendim amcam.
Senin oraya indin mi?
Çok ben burada şu karşı dağlara bile gittim. Şunlardan oralara inekleri getirdim. İnekler oralara gidiyorlardı.
Ha biz de oraya girdik.
O karşı dağlardan getiriyordum inekleri.
Bir gün biz de orada buzağları götürürken olduydu. Girdiydi.
Atmışlar kendini bu tarafa.
Bakacağım.
Bizim meşhur.
Yavaş yavaş yavaş. Aa kuşburnulara bakın. Kuşburnu. Ay alıp da yesem mi? Hayır.
Önce mezar kazsam baksaydım baba. O al inek bizim inek değil.
Değil, önce bizim arabaya sandım bu değil.
Yok bizim inek değil o.
Sonradan değil dedim ya.
O diğer tarafa.
Evet sonunda meşhur pekmezimiz oldu.
Bu kadar mı durdu derler. Bu tencereye de götür.
Yemin ediyorum. Ha tencerede göstereyim. Dur bakayım.
Tabii.
<laughs> O kadar da abartma da. <laughs>
Yani küçücük baksana azıcık. Bak kıpkırmızı renge bak.
Evet dök bakalım şöyle kaldır. Ha maşallah. Oh, şifa olsun. Şu ateşin üstünde de şimdi ne hamsi pişerdi biliyor musun?
Değil mi?
Of.
Ay, gelmedi bugün bak.
Palamut pişerdi, hamsi pişerdi, her türlü balık pişerdi.
Hamsici gelse gelmedi. Gelse keşke.
Şöyle bir tenceremiz de var.
Yukarıda kavanozu koyacağız.
Tam tencereyi bana bırakabilirsiniz, siz bunu alabilirsiniz. <laughs> Kazandakini.
Sen hadi şunu al git al git.
Evet arkadaşlar, bir pekmezin daha sonuna geldik.
Zaydı mı?
Şimdi bunları biz kavanozlayacağız. En sonunda bir kavanozları da çeker koyarım. Soğumasını bekleyeceğiz değil mi şimdi bunların?
Yok sıcakken kavanoza konacak.
Sıcak kavanoz çatlamasın.
Kapağını çeksin bozulmasın diye.
He. O sıcağından vakumlama görevi görecek.
Bari bundan sonrası da gidelim.
Dokunacak.
Vay be.
Ay geldik geldik geldik.
Bir pekmezin sonuna geldik.
İki günümüzü aldı.
Aynen.
Ne?
Evet.
Hadi ıslak.
Şu anda kavanozluyoruz.
Kuruma. Anne ıslak mı kurumadı?
Bunlar yarı yarıya değil mi?
Ben ıslak mı kuruma?
Yarısı sizin, yarısı benim değil mi? <laughs>
Kuru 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 peçete götürecek.
Yok bez var.
Elin yanmıyor mu?
Nerede be?
Yanıyor.
Şey kaşıklığın orada yok, şu anda yanmıyor. Ya ısınmadı ya şey.
Ha, camı sınamadan hemen yerleştirdim diyorsun. Evet. Kışlık pekmezlerimiz de bu şekilde hazırlanmış oldu. Ya bu kediler her yerde ya. Miray ne yapıyor?
İyi.
Ağzı aç bakalım.
Bunlar mı?
Sıcak sıcak ye.
Ha getir.
Kedileri uzak tut kızım. Yanmasınlar hayvanlar.
Ulan.
Dur kızım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Hemen bitiriyorsun sen.
Kışlık pekmezimiz de bitti. Kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz seviniriz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Ama sen de hemen.